Biz de karşımızda koskoca süper bir güç var. Elimiz kolumuz bağlı oturuyoruz.
Ya sen de mi öyle düşünüyorsun Ayhan?
Abi elimizden ne gelir?
Peki oturarak elimizden ne gelir? Oturarak elimizden bir şey gelir mi? Oturmak olur mu? Şurada yanı başımızda feryatlar göklere yükselirken, arşı titretirken ağıtlar, acı ve ızdırap her yanı sarmışken, küçücük bebekler katledilirken oturmak olur mu? Bunlar bizim insanımız. Bunlar bizim kardeşlerimiz. Yaşlı kadınlar, çocuklar, evlerinden, barklarından edilenler. Bu gözyaşlarına kimin eli uzanacak? Bu feryatları kim işitecek? Bir baksanıza şu haberlere. Sadece haber seyredip üzülüyorum demek olur mu? Oturmak olur mu? Oturduğun yerden haberleri izleyip üzülmek yeter mi? Oturmak olmaz. Bir baksanıza şunlara. Her şeyleri perişan, her şeyleri, evleri değil, şehirleri bile başlarına yıkılıyor. Her yanda zulüm, her yanda işkence, her tarafta işgaller. Acı öyle büyük ki şu haberlere bir baksana, şu haberlere, yıllardır çekilenlere bir baksana. Oturmak olur mu hiç Yusuf? Oturmak olur mu? Bunlar haberlere giren haberler arkadaşlar. Bir de haberlere girmeyen haberler var yeryüzünde. Bu kardeşlerimizin dünyaları harap olmuş. İnşallah ahiretleri mamur olur. Ama bir de dünyaları da ahiretleri de harap olanlar var. Yeryüzünde Allah'ı tanımayanlar var. Midesine Tanrı diye tapanlar var. Ağaçlara Tanrı diye tapanlar var yeryüzünde. Oturmak olur mu hiç ha? Olur mu? Geçenlerde bir hanımefendi gelmiş, eşime anlatmış. Beyi Hindistan taraflarında görev yaptığı için bir müddet orada yaşamışlar. Ne görmüş, ne anlatmış biliyor musun? Tanrı diye farelere tapanlar varmış.
Şimdi bu zavallı insanlar Yusuf, yarın mahşerde hakikatle karşı karşıya kaldıklarında derlerse ki bizim yaşadığımız dünyada, bizim yaşadığımız asırda Müslümanlar varmış. Hakikati biliyorlarmış. İletişim çok kuvvetliydi. Ama onlar bize ulaşmadılar. Sadece kendilerini cennete koymak için yaşadılar. Biz onlardan davacıyız derlerse ne diyeceğiz Yusuf, ne diyeceğiz? Oturmak olur mu hiç ha, olur mu? Yansınlar mı diyeceğiz? Bize ne mi diyeceğiz? Akılları olsaydı. Akıllarını kullansalardı mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz ha? Hani biz Yunus'tuk her birimiz. Yaradılanı severiz. Yaradandan ötürü derdik ha. Hani Allah'ın yarattığı her insan için yaşardık. Bir şeyler yapardık ha. Severdik. Ne oldu bize ha? Bir şey yapamayız değil. Bir şey yaparız. Yapmalıyız arkadaşlar. Yapmalıyız. Sadece kendisi için yaşamak menfaatçilikten başka bir şey değildir. Umre'deydim. Harem-i Şerif'te, Makam-ı İbrahim'de ağlayan yanık yürekli bir Afganlıyı gördüm. Mültezem'de, Kabe'nin kapısında ellerini uzatmış, hıçkırıklarla ağlayan yanık yürekli, mazlum kardeşlerimi gördüm. Kimi Bangladeşli, kimi Keşmirli, kimi Etopyalı kardeşlerimi gördüm. Günahlarına mı yoksa ezilmişliğimize mi ağlıyorlardı? Her sene bir aşıklar kervanı kurup Umre'ye gidiyoruz. Bizi görünce o mazlum kardeşler, hele yakalarımızdaki ay yıldızı bayrağımızı görünce Türkiye diyorlar. Evet diyoruz, Türkiye. Gözleri ışıldıyor mazlumların, gözleri ışıldıyor gariplerin Türkiye deyince. Evet doğru. Türkiye mazlumların umudu, mazlumların umudu Türkiye. Hiçbir şey yapamazsak Türkiye'yi karış karış dolaşırız. Doğudan batıya, kuzeyden güneye karış karış dolaşırız. Türkiye uyansın diye dolaşırız. Mazlumların umudu Türkiye uyansın diye dolaşırız. Dahası yetmedi, gideriz. Yeryüzünün neresinde olurlarsa olsunlar Anadolu insanlarına gideriz. Gideriz, uyansınlar da mazlumlar sevinsin diye gideriz.
Şu kurum ve kuruluşlarımızın yaptıkları kocaman kocaman hizmetlerin yanında bir karınca misali yürürüz. Hiçbir şey yapamazsak heyecanlarına heyecan katarız. Hadi ne duruyorsunuz? Gidin arkadaşları toparlayın. Ailelerinizle vedalaşın. Çantalarınızı alın çıkın. Onları Allah'a emanet edin. Ayda bir iki gün ya döneriz ya dönmeyiz. Sevgi savaşçıları yola çıkıyoruz. Hadi oturmak olmaz. Oturmak olmaz. Oturmak olmaz. Bunca acı varken, bunca ızdırap varken oturmak olmaz. Oturmak olmaz. Hacı teyze, hacı abi, oturmak olmaz. Ya ben ne yapabilirim demeyesin. Demeyesin. Eğer senin bu dünyada bir işin kalmamışsa Allah senin canını alır cennete koyardı. Ama yapacak işin var. İşin var. Öyle değil mi? Genç kız, delikanlı, yapacak işimiz var. Öyle değil mi bacım? Öyle değil mi kardeş? Sadece kendimiz için yaşamak, sadece 3-5 kişiden ibaret, sadece kendi ailemiz için yaşamak olmaz. Olmaz. Açlıktan milyonlarca çocuk Afrika'da ölürken sadece kendimizin ve kendi ailemizin karnını doyurmak için yaşamak olmaz. Oturmak olmaz. Olmaz. Öyle canınız sıkkın, moraliniz bozuk çıkmayın sokaklara. Siz bir umutsunuz bu asırda. Görmüyor musunuz? Herkesin canı sıkılıyor zaten. Morali bozuk. Işıl ışıl olsun gözleriniz. Etrafa umut dağıtın. Başkaları beni mutlu etsin diye uğraşmayın. Başkaları sizinle mutlu olsun. Hadi. Oturmak olmaz. Bugün, yarın sabah güneş bir başka doğsun diye geldik. Size bir hayat iksiri getirdik. Mutluluk iksiri, hayat iksiri. Size ve çevrenize. Öyleyse başlayalım ha. Bismillah. Şu kainata Bismillah. Bismillah. Aya, güneşe, yıldızlara Bismillah. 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 Dağlara, ovalara Bismillah. Bismillah. Ağaçlara, açan çiçeklere Bismillah. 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 Beşikteki bebelere Bismillah. Bismillah gençlere. Bismillah. Bismillah. Bacılarıma, kardeşlerime Bismillah. Yeni bir uyanış için, Bismillah, Bismillah. Kürekler hazır, her şey hazır. Yüreklerimiz hazır. Öyleyse başlayalım. Bir gözyaşı gecesine Bismillah.